Değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Yoğun iş temponuz arasında webinarımıza zaman ayırıp katıldığınız için hepinize içtenlikle teşekkür ederiz. Bu kıymetli dakikaları bizimle geçirmeniz bizler için gerçekten çok değerli. Bugün fatura onay otomasyonu üzerine konuşarak iş süreçlerinizi kolaylaştıracak ve veriminizi arttıracak bilgileri sizlerle paylaşmayı hedefliyoruz. Lütfen sorularınızı paylaşmaktan ve bu oturumu interaktif hale getirmekten çekinmeyin. Katılımlarınız ve katkılarınız bizim için çok değerli. Sizlerin aktif katılımıyla bu deneyimi zenginleştirmek istiyoruz. Webinarın sonunda bir soru cevap bölümümüz olacak. Merak ettiğiniz tüm sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Tekrar katılımınız için teşekkür ediyor. Hepinize verimli ve keyifli bir webinar diliyorum. Şimdi bugün neler konuşacağız? Bugün e-fatura sağlayıcı entegrasyonlarıyla aslında bir e-faturanın içeriği otomatik olarak alınması, onay silsilesinden geçirilmesi, bu aşamada aslında birçok normalde manuel ilerleyen işlerin yerine otomatik yönlendirmelerin nasıl yapıldığını, birden fazla onaycıya gönderme, bildirimler ve hatırlatmalarla gecikme durumlarının önüne nasıl geçildiğini ve yeri geldiğinde faturanın içerisindeki içerik kontrollerinin nasıl yapıldığını anlatacağız. Sürecin en sonunda da aslında bir fatura sürecinin olmazsa olması bir ERP muhasebe entegrasyonundan bahsedeceğiz. Aynı zamanda da bildiğiniz üzere faturalarda kim ne zaman onayladı, bir ay içerisinde ne kadar fatura geldi, tutarı, toplam tutar neydi gibi bilgileri de anlık ulaşmak ister şirketler. Bunların da aslında bir fatura onay sürecinde nasıl görüntülendiğini anlatacağız. Şimdi ben hemen ekranımı paylaşıyorum. Bugün bir senaryo üzerinden gideceğiz. Nehir Serter benim böyle ilk kullanıcım. Kendisi bir fatura değerlendirmeden sorumlu olan bir kişi. Ona bir e-fatura içeriği alındığı anda otomatik olarak dağıtıldığında aslında iş listesine bir iş olarak düşer. Normalde XML ya da PDF içerisinde gördüğümüz bütün fatura bilgilerini biz anlamlandırarak bir form içerisinde gösteririz. Ve burada bir fatura numarasından tutun da fatura tarihi, tipi, profili, oluşturma tarihi, gönderici etiketi, ETTN aslında faturanın tüm bilgilerini görüntüleyebilir. Aynı zamanda içeride kalem kalem bilgilerini görüntüleyebiliyor. Mal ve hizmet toplam tutarı gibi bütün bilgilerini kullanıcı anlamlı bir form içerisinde görüntüleyebiliyor. Bunun yanı sıra da biz aynı zamanda bir ihtiyaç olduğunda hızlıca ulaşılabilmesi için faturanın XML formatını ve faturanın PDF formatını da yine form içerisinde gösteriyoruz. Buna ek olarak da bazen evet benim faturam geldi. Ben bunun XML'ini, PDF'ini gördüm. Fakat onaya gönderirken ekstra ekler eklemek isteyebilirim. O zaman da bizim kendimizin eklediği, yani bildiğiniz gibi e-fatura formatında olmayan fakat bir BPM platformunda bir fatura sürecini geliştirdiğinizde istediğiniz gibi eklemeler yapabiliyorsunuz. Buraya da biz bir tane böyle ekstra doküman ekleme alanı ekledik. Yine kullanıcı buradan isterse onaya gönderirken ekstra dokümanlarını da ekleyebiliyor. Bunun yanı sıra Nehir şunları da görebiliyor. Kendisi faturayı değerlendirdikten sonra bu fatura kimlere gidebilir? Yani onaycı olarak birinci onaycı Merve Karakuş'muş, ikinci onaycı Can Gürsel'miş. Bunları da görüyor. Yukarıda bazı aksiyonlarımız var. Bu fatura geldi örneğin bana. Ben not ekleyip, kaydet deyip kendi üzerimde tutabilirim. Ya da itiraz deyip bu faturaya itiraz edebilirim. Bu aksiyon önemli. Çünkü burada itiraz dediği anda kullanıcı biz direkt gibi bir itiraz bilgisiyle birlikte web servis üzerinden gidiyoruz. Aslında fatura süreçlerinde bildiğiniz üzere ERP entegrasyonlarının yanı sıra yani birçok fatura uygulamasında ERP entegrasyonu vardır ama biz burada bir GİB'le de entegrasyon sağlıyoruz. Ben buradan gidip 8 gün içerisinde itiraz edebiliyorum. Bu aksiyon bunu sağlıyor. Tamamla dediğinde de evet, ben bu işi tamamladım, bu faturayı değerlendirdim, bu fatura ödenmesi gereken bir fatura deyip akışı ilerletebilir kullanıcı. O akışı ilerlettiğinde ilk yöneticinin iş listesine bir iş düşüyor. Şurada gördüğünüz gibi. Hatta bu iş o yöneticinin iş listesine düşerken belli başlı etiketle düşüyor. Bu da şunu sağlıyor. Benim örneğin fatura değerlendirme işlerim olabilir, fatura onayı işlerim olabilir. Bir de muhasebedeysem hem bana onaya gelen hem değerlendirdiğim hem de muhasebe değerlendirmesi yaptığım faturalarım olabilir. Aslında ben bu etiketlerin üzerine tıklayarak bu faturalarımı çok rahatlıkla listeleyip böyle aslında iş listemi kısaltmış oluyorum. Bunun üzerine tıkladığımda da biraz önceki işte değerlendiren kişinin değerlendirdiği faturanın kendisini ben de görmüş oluyorum. Bütün bilgileriyle birlikte. İstersem reddedebilirim. Reddettiğim anda bir onay notu girmek reddetme notu girmek zorundayım. Burası bir zorunlu alan. Yani red nedenimi ayrıntılı açıklamam gerekiyor. Red'e tıkladığım zaman bu alan aktif hale geliyor. Fakat onay dersem de akışım bir sonraki onaycıya devam ediyor. Onay diyelim. Ben onay dedikten sonra akışım diğer onaycım olan Can Gürsel'e gidecek. Evet. Gördüğünüz üzere de onun iş listesine de bu şekilde bir iş düştü.
O da yine faturayı ayrıntılı şekilde görebiliyor kendisinden önce. Hatta şöyle bir tarihçi özelliğimizi de göstermek isterim. Can tarihçiye tıkladığında da şu an kendisinde beklediğini, kendisinden önce bu işi yani bu faturayı Merve'nin onayladığını, Merve'den önce de Nehir'in değerlendirdiğini görebiliyor. Aynı zamanda kendisi bu işlemi gerçekleştirdikten sonra da hangi adımlara gideceğini buradan görüntüleyebiliyor. Geri dönelim. Büyütelim. O da onay verdiği anda artık benim aslında onay akışım tamamlanmış oluyor. Son adımım olan. Burada onay akışında ben şu an 2 tane onaycı ekledim. Fakat 2 onaycı dışında 3, 4, 5 istediğiniz sayıda onaycıyı ekleyebilirsiniz. Hatta bu onaycıları eklerken de belli bir tutarlara göre de gitmesini onaya sağlayabilirsiniz faturanın. Örneğin işte A firmasından gelen fatura 100'e kadar Merve ve Can'ın kontrolüne gitsin. A firmasından gelen fatura 1000'den büyükse tutarı Merve, Can, Ahmet'in kontrolüne gitsin gibi bir onay kuralı da yazabiliyorsunuz. Onu da birazdan ekranlarıyla birlikte size göstereceğim. Son adımımız olan muhasebe girişi adımına geliyoruz. Burada yine bir etiketle, muhasebe kontrol etiketle Deniz Güneş'e düştü iş. Bitelim. O da burada onay verdikten sonra aslında süreç eğer ihtiyaç dahilindeyse bir ERP entegrasyonuyla bu faturanın tamamen kendisini ya da faturanın içerisindeki belli bilgileri muhasebeleştirmesi için ERP'ye entegrasyonla verilir. Ya da ERP entegrasyonu istenmiyorsa onay dedikten sonra kendi içimizde bir dijital arşiv şeklinde bu fatura saklanır. Şimdi biraz önce bahsettiğim bazı ekranlarımı göstereceğim size. Pardon. Şimdi bizim burada bir ayarları düzenle ekranımız var. Bu aslında uygulamayı kullanmadan önce firmamızla ilgili firma adı, vergi kimlik, ETTN gibi bütün önemli bilgilerimizi, yani entegrasyon sırasında e-faturalarımızı çektikten sonra kullanacağımız ve e-faturalarımızı da çekmemize sağlayan ilgili sağlayıcıdan bilgilerimizi tanımlandığı kısımdır. Aynı zamanda şurada bir muhaberat kısmı var. Ben otomatik yönlendirmeler yapabiliyorum. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Fakat bazen hiçbir yönlendirme kuralı yazılmamış faturalar gelebilir. O faturaları da aslında bir muhaberat adımına düşürüyoruz. Aynı zamanda bir muhasebe sorumlumuzu seçtiğimiz kişi, grup ya da departman olabilir seçtiğimiz bir bölüm var. Onun altında da Yine firmanın istediği dahilinde bir işte nasıl diyeyim mükerrer bir fatura geldiğinde bunu isterse tekrar dağıtıma sokabilir, isterse kaydetmeden içeride arşivleyebilir. Pardon, isterse kaydedip içeride arşivleyebilir ya da sistem içerisine almayabilir. Bu tür seçeneklerim var. Bir de ERP aktarım servislerim var. Eğer bir ERP entegrasyonum olacaksa burada aslında ben ayrıntılı şekilde hangi servise, hangi bağlantı adresine ve hangi metotla aktarım yapacağımı tanımlayabiliyorum. Bu ekran önemli çünkü normalde şu gösterdiğim kısım sürecin arka tarafında kodlarla yapılan, kod müdahaleleriyle yapılan bir kısım oluyor. Biz bunu böyle tanım ekranında çok rahatlıkla yaptırabiliyoruz. Hatta bazen bir fatura sürecini birden fazla ERP sistemiyle entegre şekilde çalışmasını da sağlayabiliyoruz. Bu son adımında da olabilir, ortadaki ya da başlangıç adımında da olabilir. Herhangi bir adımda herhangi bir ERP sistemini çağırıp fatura bilgisini bir PDF, bir XML'de olabilir ya da bir işte tutar, VKN gibi herhangi bir faturanın içerisindeki bir bilgiyi de aktarabiliyoruz. Bir diğer önemli bölümümüz de burada yönlendirmeleri düzenle bölümü. Şimdi yönlendirmeleri düzenle bölümü aslında bizim bir kereliğine mahsus kurallarımızı tanımladığımız e-faturaları otomatik şekilde yönlendirmemizi sağlayan bölüm oluyor. Burada yüzlerce kural tanımlayabilirsiniz. Herhangi bir kısıtımız yok. Şöyle içerisine girdiğinizde bakın burada kriterlerim var. Ben bu kriterlerime göre seçim yapıp işte şuradan geldiyse, VKN'si buysa, tutarı buysa şeklinde birden fazla tanımlama yapıp yönlendirme yapabiliyorum. Aynı zamanda yönlendirme yaparken örneğin fatura sorumlusunu seçtim. Şunu da diyebilirim. Bu kurala uyan bir fatura geldiğinde ya bu faturaları web servisine göndermeyeceğim, ERP'ye göndermeyeceğim, kendi içimde arşivleyeceğim diyebilirim. Yine burada bir aslında bir kuralla yönetimi çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Ya da böyle bir fatura geldiğinde onaylar tamamlandıktan sonra otomatik ERP'ye gönder diyebilirim. Ya da onay başlatmadan böyle bir fatura geldiğinde direkt ilgili ERP'ye gönder diyebilirim. Yine aslında ben fatura bazında da bir ERP'ye gönderip göndermemeyi yönetebiliyorum. Bunu da çok rahatlıkla onay ekranında yapabiliyorum. Ya da şöyle bir seçeneğimde tekrar devam edelim. Bu kısımda birden fazla onaycı ekleyebilirim. Her eklediğim onaycıda da şöyle çok rahatlıkla farklı yine kriterler verebilirim. Yani A firmasından bir fatura geldiğinde Nehir sorumludur? İşte tutarı buysa şöyle göstereyim.
Örneğin açıklamasında A geçiyorsa bu direkt Merve'ye gitsin ama daha farklı bir kriterim varsa hem Merve'ye hem de Can'a onaya gitsin gibi böyle kapsamlı iç içe geçen kurallar yazabiliyorsunuz. Bir de tabii bizim şurada bir özelliğimiz daha var. Bir regex yöntemiyle ben faturanın içerisindeki bir açıklama alanında geçen kelimeden de bu faturanın kimle ilgili olduğunu, hangi departmanda, hangi fatura tipi olduğunu yakalayıp yönlendirme yapabiliyorum. Bu kural setleriyle hem aşağıdaki kriter tanımlamalarıyla hem de regex yöntemiyle bir ay içerisinde 30 binin üzerinde e-faturayı Emakin içerisinde alıp ilgili sorumlulara yönlendirip ödeme işlemlerini sağlayan müşterilerimiz de mevcut. Tabii şu an tanım ekranlarına baktık. Bir de raporlarımız var. Şu an iki tane grafik raporum var. Bir fatura adetlerini gösterdiğim, bir de tutarlarını gösterdiğim. Bunun yanı sıra da aslında bir de filtre raporlarımız var. Filtre raporlarımızda da biz farklı kriterlerle, farklı filtrelerle arama yapılmasını sağlıyoruz. Bir vergi numarasına göre, faturayı kesenin vergi numarasına göre, eğer içeride bir mükerrer kayıt olduğunu düşünüyorsam buna göre ya da içerideki bir adıma göre, işte fatura dağıtım adımında, onay adımında, itiraz adımında gibi hangi adımdaysa bu adıma göre de seçim yapıp araya tıklayıp ilgili sonuçları listeleyip hatta bu sonuçlar üzerinden de sadece incelemek istediğim faturaları seçebilirim. Tümünü de seçebilirim. Seçip faturalarımı görüntüleyebiliyorum. Buradaki şu numaraya tıkladığınızda faturanın kendisi zaten açılıyor gördüğünüz üzere. PDF görünümü. Bunun yanı sıra yayın tarihi, profil tipi, işte biliyorsunuz temel ve ticari faturalar vardır. Müşterisi, faturayı kesen firma, mal ve hizmet toplam tutarı ve şu an hangi durumda, değerlendirme adımında, itiraz adımında, mesela GİB'e göndermişiz, süresi geçip geçmedi mi diye bu adımda bunların hepsini buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Bir yandan da dışarı aktar diyerek de bir Excel aktarımı yapıp Excel aktarımı yapabiliyorsunuz. Şimdi bu sürecimiz tabii ki bayağı böyle dediğim gibi bir ay içerisinde 30 binin üzerinde faturasını yöneten müşterilerimizin kullandığı bir süreç. Bunun yanı sıra hatta uygulama süreç de demeyelim, onay otomasyonu. Böyle bir uygulamayı en başta da dediğim gibi birden fazla ERP ile de entegre şekilde kullanabilirsiniz. ERP entegrasyonu istemiyorsanız çok rahatlıkla onay otomasyonlarınız tamamlandıktan sonra içeride dijital arşivinizi de oluşturabilirsiniz.